O araba bozuk bozuk, araba bozuk, araba bozuk.
En son intihar edeceğim bak. O olacak.
Ne oldu ki?
Tamam mı?
Artık değil.
Artık intihar olacak.
He?
Yok bir şey. Oğlum bu ne lan?
Zenginin malı. O çok iyi değil mi?
Neyi çok iyi oğlum ya? Şey miyiz oğlum biz? Tecavüzcü müyüz?
Tabii ki.
Yok kardeş, ben olmak istemiyorum.
Pezevenk.
Ya baktın laf mı ediyor? Götünden sik.
Yok kardeş, zaten onu yapacağım bir kişi var. Ötekilerin diğerleri nerede?
Hepsi mekanikte mekaniğe sür.
Mekanikte ne yapıyoruz oğlum?
Ben süreceğim, ben süreceğim.
Pembeye mi çevirdik arabayı?
Ben süreceğim.
<laughs> Benim gözler
Gerçek
Lan! Sen kimsin?
O ne lan?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gözüm aşkına geçsin.
Arkadaşlar merhaba, kolay gelsin.
Çok iyi abi. Bir de tekerlekleri değiştirebilir jantlar abi.
Hi guys. Lan. Yok lan.
Aa, araba boş. Oğlum bu araba boş.
Nasıl lan?
Neredesiniz?
Oğlum ben girdiğim gibi ölüyüm la, beni alsana.
Aa, ileride kim? Aldım aldım.
Kadir. Gördün mü beni ha?
Şöyle bir lan bu adam. Bu adam öldü ama.
Galiba öldüm.
Doktor.
Hastane.
Dur.
Kanka.
Maili kapattım. Doktor. Doktor yok. Doktor.
O da tamam dedi, bıçağı verecek, dupe'layacağım.
Tamam.
Ne? Aha. Dragon konuşuyorum.
Ben crash yedim kanka, bir dursana.
Ne oldu sana?
Crash yedim ya.
Öldü sandım.
Daha erkene çekeriz o zaman.
Yakup amca karıya bak.
Nerede?
Aha gidiyor.
O ne? Fıstık gibi maşallah. Ben bakmayayım, abdestim kaçar.
Şey yaparız. Yarıştan sonra oraya geçer herkes.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Ney?
Olabilir, olabilir.
Onu Kazananı kutlarız.
Mantıklı. Aynen, aynen.
Doktor merhaba.
Kanka ben araba dedim.
Sen neredesin?